Yıl iki bin yetmiş bir. Türklerin Anadolu'ya girişlerinin üzerinden bin yıl geçmiştir. Başkanlık sistemiyle yönetilen Türkiye, doğru yönetim anlayışı ve yatırımlar sayesinde dünyanın üçüncü büyük ekonomisi ve teknolojide önde gelen ülkelerden biri haline gelmiştir. Asya Ticaret Birliği'nin kurucu üyesidir. Genç nüfus güçlü ülke yaklaşımının ve gelişen tıbbın sonucu olarak ülkenin nüfusu yaklaşık iki yüz kırk milyon civarındadır. Ortalama insan ömrü yüz yıl olmuştur. Eğitimini tamamlayan her Türk vatandaşı ana dili dışında en az iki dil bilmektedir. Türkiye özellikle savunma sanayinde nanoteknoloji, yazılım ve uzay teknolojileri alanlarında çok ileri durumdadır. Teknolojinin ve ekonominin her alanında dünya markaları çıkartmıştır. Elektrikli otomobiller ve dronobiller yaygın olarak kullanılmaktadır. Birleşmiş Milletler'in yapısı Türkiye'nin girişimleri sayesinde değişmiş, artık hiçbir ülkenin tek başına veto yetkisi kalmamış, daha adil bir oylama sistemi gelmiştir. Güneş sistemindeki elverişli gezegen ve gezegen uydularında maden kolonileri ve araştırma üsleri kurulmaya başlanmış, Türkiye'de başarılı uzay programları sayesinde bu konuda öncü ülkeler arasına girmiştir. Asteroid madenciliği ülkemizin önemli gelir kaynaklarından biri haline gelmiştir. Güneş sistemindeki gezegen ve bu gezegenlerin uydularındaki toprak paylaşımı, ülkelerin dünyada sahip oldukları toprakların oranına uygun şekilde düzenlenmiştir. İleri yapay zeka ve robotlar hayatımızın her alanında yer almaya başlamış, Türkiye bu konuda lider ülke konumuna yükselmiştir.
Sevgili güneşimiz bu aralar çok hareketli değil mi?
Şu anda güneş uydularımızdan gelen verileri inceliyoruz Furkan Bey.
Nedir son durum Nisa?
Tarihte kaydedilen en büyük güneş patlamaları oluyor.
Furkan Bey, Uzay Teknolojileri Bakanı Mehmet Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam, bağlayın hemen.
Furkancığım, hemen konuya geleceğim. Mars'ta inşa ettiğimiz Metehan araştırma üssü ne durumda? Söz verdiğimiz tarihe yetiştirebilecek miyiz?
Siz hiç merak etmeyin, her şey planladığımız gibi gidiyor. Yarın gönderilecek mekikle ben de Mars'a gidiyorum zaten.
Bak, tarih verdik. Mahcup olmayalım.
Yetişir inşallah.
Sayın Bakanım, Türkiye'nin istediği bütün şartları yerine getirdik. Neden hala birliğimize katılmak istemiyorsunuz?
Evet, bahsettiğiniz konuları incelemeye başladık. Ama ilk bakışta yeterli görünmüyor. Bu konudaki görüşlerimizi size daha sonra ileteceğiz Sayın Temsilci.
Avrupa Birliği de ne kadar ısrarcı çıktı değil mi?
Burası Erdoğan Yörünge İstasyonu. Mars bir ile görsel temas sağlandı.
Anlaşıldı Erdoğan. Ekipman ve personel nakli için istasyona kenetlenme izni istiyorum.
Furkan, nedir o?
Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak geliştirdiğimiz bir proje hayatım.
Ne işe yarıyor?
Beynin rüya görme merkeziyle etkileşime giriyor. Ertesi gün okulda görecekleri dersleri rüyalarında görmeleri sağlanıyor.
Çok güzel bir fikir. Neyse, yarın yola çıkıyorsun. Bir an evvel yatıp dinlen canım.
Tamam canım. Namazı kılar kılmaz yatarım.